Benim için insanlarda ilk aradığım enerjik olması, pozitif olması, işine saygı duyması. Onların üçü olduğu zaman gerisinin geldiğini düşünüyorum. Çünkü işimiz tekstil olduğu için ve ihracata yönelik çalıştığımız için oradaki köprü vazifesini aslında bizler görüyoruz. Ve gördüğümüz zaman işte o bilgileri, yurt dışından aldığımız müşterideki bilgileri kendi üretimimize doğru şekilde aktarmaya ve başarılı bir yükleme yaptığımız zaman hepimiz de çıkan sonuçtan gurur duyuyoruz. İnsanlara çok değer veririm, insanlara güvenirim. İnsanlar kendileri de beni neşeli bulur, enerji bulur. İşte bir şey söylediklerinde, sıra anlattıklarında bende kalacağını veyahut da iş hayatındaki müşterilerimizin o karşı tarafı sağladığımız güvenden dolayı işte bugün maalesef iplik dünyada bir 2021 yılı olarak baktığınızda iplikte artışlar var, pamukta artışlar var, giderlerde artışlar var. Ama buna rağmen işte o karşıya güveni verdiğiniz zaman ve bu olumsuzluklara karşı olumluya çevirebiliyorsanız işte bence başarının bir sebebi de budur. Yani karşı taraftakine güveni hissettirmek, vermek. Yaptığımız iş tekstil sektörü. Tekstil sektöründe gerçekten işimize emek veriyoruz, önemsiyoruz, fark yaratıyoruz. Yani yaptığımız ürünlerde de bugün katma değer katıyoruz. Yani herkesin yaptığı işte NOS işler değil bizim yaptığımız. Ürününün kendi basic ürünümüzün üstünde nasıl bir katma değer, nasıl bir değer yaratırız ki ürünümüz farklı olur diye hep felsefemiz hep bu yöndedir. Ve hep her zaman için buna hayatımız boyunca işler iyiyken de kötüyken de A planı, B planı her zaman vardır. Ve bunu sadece başarmanın bence tek yönü inovasyona ağırlık vermek ve ürünleri gerçekten katma değeri hale getirmek ve marka oluşturmak.
Biz bu işi işte 96 yılında başladığımızda gerçekten zorluklarla başladık. Çünkü herkes Denizli'de havlu bornoz sektörüne girerken eşim örgü çarşaf işine girdi ve bu o zamanlar için tercih edilen bir şey değildi. Ama bugüne gelmişken iyi ki yapmış diyoruz. Çünkü şu anda işte örgü çok az ve bana göre örgünün işte vücuttaki tene değmesi, temas etmesi annenin iç karnındaki verdiği huzuru benzetiyorum ben örgüye. Yani iyi ki örgüyü yapmış ve iyi ki biz bu örgü işinde ihracata başlamışız diyebilirim. Evet, Güler Sabancı'ya örnek alıyorum. Çünkü başarısızlıklarla başlayıp başarıyla sonuçlandıran bir hikayesi var ve gerçekten takdir ediyorum bunu. Ben de elimden geldiği kadarıyla ekip arkadaşlarıma rol model olmaya çalışıyorum. Her şekilde başları ağrıdığında veyahut da çıkamaz bir işin içine girdiklerinde her zaman ekiple iç içe çalışıyorum. Üretimle, bizim pazarlama ekibiyle, tasarımla, insanın iç içe olması ekibiyle bence bundan daha gurur verici bir şey yok. Çünkü sonuçta insan kendi başarısı değildir her zaman. Arkasında o güç insanı başarılı hale getiriyor ve ben çok şanslıyım ki bugün çok değerli bir ekibe sahibim. Genelde olumsuzluklar karşısında hep olumluyumdur. Yani bu iş nasıl olmuş diye asla sormam, bunu nasıl çözebiliriz diye sorarım. Çünkü bence ekipteki motivasyon da bu yönde olması lazım. Sürekli yargılayıcı bir kişiniz olursa arkadaşlar işini, yaptığı işi benimseyemez. Fakat o an için yaptıkları bir yanlışta nasıl bunu tolere ederiz konuşursanız daha sonra bunu yapmamak için önlemler aldığınız zaman ekibiniz de işi daha iyi benimsiyor. Benimsediği zaman da daha başarılı oluyorsunuz. Yani aide duygusunu hissettiriyorsunuz onlara ve onlar firmaya kendi firmaları gibi gördükleri zaman bence hani bir firma firma olmuştur diye düşünürüm.
Aslında yurt dışında yetişmemin benim üzerinde edindiğim, aldığım kültürle alakalı. O kültüre gelip de Türkiye'de halen yaşayabilmek, sürdürebilmek. Müşteriler bizim firmaya geldiğinde ilk önce fark ettikleri Avrupa'yı bir firmaya sahipsiniz. Oradaki gözlemlediğimiz, orada kaldığımız yıllarda gözlemlediğimiz her şeyi bugün burada yapıyoruz. Firmamızda mevcut. İşte şimdi insanlar sürdürülebilirlikleri, Made in Green'leri, sertifikalarını almamızı istiyor müşteriler. Genelde firmalar bunu problem yapar çünkü o şeyin altına girmek istemezler, yasakların altına. Fakat sen işletmeni öyle bir şekilde kurduğun zaman, yasakları hiçbir zaman delmediğin zaman, doğru işler yaptığın zaman göğsünü gere gere sertifika talebinde bulunabiliyorsun. Ve o yurt dışındaki edindiğim o kültür, o doğruluk kendi bugün yaptığımız iş hayatımızda, firmamızda mevcut. Onun için de ayrı bir gurur duyuyorum. Bence gücü ifade ediyor. İnsanların, özellikle kadınların iş sahasına inmesinden çok gurur duyuyorum. Geçen gün Türkiye genelindeki organize sanayi bölgelerinde kadın iş istihdamının sonucunu kazanan Denizli bölgesi olmuş. Bu da ayrıca çok büyük bir gurur. Çünkü gerçekten tekstilde bu kadar kadını istihdam etmek ayrı bir gurur <laughs> bence. Ve sonucunu okuyunca evet <laughs> Denizli yine başarmış dediğim bir yer olmuştur. 1974 yılında Avustralya Sydney'de doğdum. 1993 yılında ailemle birlikte temelli Türkiye'ye, Denizli'ye dönüş yaptık. Ve o yıllarda bankacılık sektörü çok popülerdi. Ve bir imtihan sonucunda İktisat Bankası'nda Uluslararası Dış Ticaret Biriminde göreve başladım. Oradan sonra da 2 yıl orada çalıştıktan sonra Akbank'a geçtim. Dış Ticaret Birimindeydim ve Sakıp Sabancı ile 3 ay rotasyonda çalışma fırsatını buldum. Sonra kendisi İngiltere'deki Sabancı Bank'ta görevi başlamayı istedi. Fakat ailemizle görüştükten sonra daha yeni gurbetten <laughs> döndüğümüz için ailem burada kalmamı istedi. Akbank Denizli Şubesi'nde Bekir Bey'le ilk tanıştığımızda müşterim de kendisi. Sonradan tam şef yetkiliyim geldiğinde evlenme teklifi etti ve dedi ki işte benimle evlenirsen banka kurarız dedi. Bu hayalimiz hiçbir zaman gerçekleşmedi. Fakat tekstilde ilerlemiş olduk. Yine de söylüyorum, tekstil sektörüne ilk başladığımızda tabii bilmediğim bir sektördü ama her zaman şunu inanırım.
Yaptığın ne iş olursa olsun sevmek lazım, emek vermek lazım. Ve tekstil sektöründe yeni olmamıza rağmen Bekir Bey'in o zaman için iki tane makinesi vardı. İki örgü makinesiyle ilk başta fason çalışıyordu. Ve daha sonra dedik ki biz ihracata başlamalıyız ve 15 kişilik bir konfeksiyon ekibi kurarak ihracatı başladık ve ilk 500 adet çarşaf siparişini aldık ve gururla onu yükledik başarıyla. Sonradan tabii işine verdiğin saygı, değer, müşterilerine verdiğin değer ve onlarla aynı dilde konuşmak, onlara güveni sağlayabilmek. O gün işte iki makineyle başlarken, iki eleman varken bugün bütün zorlukların üstesinden gelerek 215 kişiyiz şu anda firmamızda ve ihracatı devam ediyoruz. Bu yolculuk gerçekten kolay olmadı ama hani başarı diye sordunuz. Evet, bu benim için büyük başarıdır. Bugünkü geldiğim yol. Şu anki bulunduğumuz yere o yıllara geriye dönecek olursak baktığımızda tek ofis iki makineydi. Şu anda bulunduğumuz ofisin üstünde işte aşağıda pazarlama ve planlama ekibi var. Üstünde işte Bekir Bey'in ve diğer planlama arkadaşları bulunmakta. Yani geldiğimiz konum itibariyle zor oldu. Fakat gerçekten bence bir başarı hikayesiydi. Her şeyin özünde ne yaparsanız yap, işinize saygı duyun, sevin, emek verin ve gerçekten bu hayatta karşılığını verdiğini düşünüyorum.